Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
K, L, M hücrelerinde meydana gelen madde alışverişi olayları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere bakıldığında K hücresinin endositoz yapamadığı, L hücresinin aktif taşıma yapabildiği, M hücresinin egzositoz yapabildiği verilmiş. Bu verilere dayanarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz deniyor. L ve M hücreleri enerji harcanan aktif taşıma ve egzositoz olaylarını gerçekleştirdiğine göre canlı hücrelerdir. Dolayısıyla A ve C seçeneklerinde verilen L hücresi kesinlikle canlıdır ve M hücresi kesinlikle canlıdır ifadeleri doğru olacaktır. D seçeneğinde verilen K hücresinde difüzyon gerçekleşebilir ifadesi doğrudur. Çünkü difüzyon olayı hem canlı hem de cansız hücrelerde gerçekleşebilir. E seçeneğinde verilen M hücresi aktif taşıma yapabilir ifadesi doğrudur. Çünkü M hücresi egzositoz yapabildiğine göre kesinlikle canlıdır. Canlı hücrelerde aktif taşıma olayları gerçekleşebilir. B seçeneğinde verilen K hücresi kesinlikle cansızdır ifadesi ise yanlıştır. K hücresinde endositoz reaksiyonları gerçekleşememektedir. Fakat aktif taşıma ya da egzositoz olayları K hücresinde gerçekleşebilir. Buna örnek olarak bitki hücrelerini verebiliriz. Bitki hücrelerinde hücre çeperinden dolayı endositoz reaksiyonları gerçekleşmez iken aktif taşıma ya da egzositoz reaksiyonları gerçekleşir. Yani bitki hücreleri canlı olmasına rağmen endositoz reaksiyonlarını gerçekleştiremez. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Su miktarı normal olan bir hücre üç ayrı ortama sırasıyla her defasında başlangıçtaki durumuna getirilerek konuyor. Bu ortamlarda hücredeki su miktarı grafikte verildiği gibi ise bu zaman aralıklarında çözeltilerin yoğunlukları için aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Birinci zaman aralığına bakıldığında hücredeki su miktarının normalin çok altında olduğu görülmektedir. Yani hücre kendisinden daha yoğun bir ortama konulmuştur. Dolayısıyla birinci zaman diliminde hücrenin konulduğu ortam hipertonik olmalıdır. İkinci zaman aralığında hücredeki su miktarı normalin üzerindedir. Yani kendisinden daha az yoğun bir ortama konulmuştur. Yani ikinci ortam hipotonik olmalıdır. Üçüncü ortamda ise hücre başlangıçtaki durumuna getirilerek bırakıldığında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Yani hücredeki su miktarı normal seviyededir. Bu durumda üçüncü ortamda bulunan çözelti izotonik olmalıdır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Ortam ile osmotik denge halinde bulunan bir bitki hücresinde fotosentez reaksiyonlarına bağlı olarak glikoz miktarının arttığı tespit edilmiştir. Buna göre bu süreç içerisinde bitki hücresinde aşağıda verilen değişmelerden hangisinin gerçekleşmesi söz konusu değildir? Hücre içerisinde glikoz miktarı arttığına göre hücrede osmotik basınç artacaktır. Hücre tekrar osmotik dengeyi kurabilir. Yani hücre içerisinde glikoz miktarının artmasına bağlı olarak dış ortamdan su alınarak tekrar osmotik denge hali korunabilir. D seçeneğinde verilen gerçekleşen bu olay sıcaklık değişimlerinden etkilenir ifadesi doğrudur. Bakıldığında glikoz miktarının artması fotosentez reaksiyonlarına bağlı olduğu için sıcaklık değişimleri fotosentezi etkileyeceğinden bu olay da otomatik olarak etkilemiş olacaktır. E seçeneğinde verilen hücrenin turgor basıncı azalır ifadesi doğrudur. Çünkü glikoz miktarının artması hücrenin osmotik basıncını artıracaktır. Dolayısıyla turgor basıncı azalacaktır. Ancak B seçeneğinde verilen hücreden dışarı su çıkışı olur ifadesi yanlıştır. Çünkü hücre içi osmotik basınç arttığına göre hücre dışından içeriye doğru su girişi olmalıdır. Yani hücreden dışarıya su çıkışı olmaz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Aktif taşıma ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Aktif taşıma enerji harcanan bir reaksiyondur ve az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru madde geçişidir. Bitki ve hayvanlarda gerçekleşir ve sıcaklık değişimlerinden etkilenir. Ancak büyük moleküllü besinler aktif taşımayla alınmaz ve atılmaz. Yani sadece hücre zarı porundan geçebilen maddeler aktif taşımayla alınır ya da atılır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Hücre zarı ile ilgili bir iki üç verilerinden hangileri doğrudur? Hücre zarı tüm canlı hücrelerde mutlaka bulunmak zorundadır ve madde alışverişini sağlayan porlar protein molekülleri arasında bulunur. Hücre zarı farklılaşarak yeni yapıları meydana getirebilir. Bu yeni yapılara örnek olarak sil, kamçı, mezozom, yalancı ayak verilebilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Çok hücreli, fagositozla besin alabilen bir canlı için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Çok hücreli ve fagositozla besin alabilen bir canlı ifadesi kullanılmış. Bu canlı ökaryot hücre yapısına sahiptir ve hücrelerinin dışında fagositoz yaptığı için hücre çeperi yoktur. Şıklarda verilen bilgilere bakıldığında hücre solunumuyla enerji üretme, kendine özgü protein sentezleme ifadeleri tüm canlı hücreler için ortaktır. Çift zarlı organel bulundurma, ökaryot hücre yapısında bulunan canlılar için, nişastayı sindirebilmede yine hayvansal özellikte ya da bitkisel özellikte canlılar için ortaktır. Dolayısıyla B, C, D, E seçeneklerinde verilen ifadeler çok hücreli ve fagositozla besin alabilen bir canlı için doğrudur.
Ancak fagositozla besin alabilen bir hücrede kesinlikle hücre çeperi yoktur. Bu durumda sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Hücre zarı canlı, hareketli, seçici geçirgen bir yapıdadır. Aşağıdakilerden hangisi hücre zarının yapısında bulunan moleküllerden biri değildir? Hücre zarının yapısında yüzde altmış beş oranında protein ve yüzde otuz üç oranında yağ bulunur. Bu yağlar kolesterol ya da fosfolipid yapıdadır ve yüzde iki üç oranında glikoz yani karbonhidrat vardır. Bu glikozlar proteine bağlıysa glikoprotein, fosfolipitlere bağlı ise glikolipidleri oluşturur. Ancak hücre zarının yapısında vitamin yoktur. Dolayısıyla sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Hücrelerdeki taşıma olaylarından bazıları difüzyon, aktif taşıma, endositoz ve egzositozdur. Bu verilen madde geçiş olaylarından hangileriyle ilgili maddenin hem hücre içi hem de hücre dışına taşınması söz konusudur? Baktığımızda endositoz hücre içerisine hücre zarı porundan geçemeyen büyük moleküllü besinlerin alınması, egzositoz ise hücre zarı porundan geçemeyen büyük moleküllü maddelerin dışarı atılmasıdır. Yani endositoz ve egzositoz olayları tek yönlüdür. Ancak difüzyon ve aktif taşıma olayları hem hücre zarından hücre içerisine doğru hem de hücre zarından hücre dışına doğru gerçekleşebilmektedir. Bu durumda sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Hücre zarında difüzyon, aktif taşıma, osmoz ve endositoz olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi bu hücrede canlılarla ilgili işlevlerin devam ettiğinin bir göstergesidir? Baktığımızda difüzyon ve osmoz olayları hem canlı hem de cansız özellikte olan yapılar için ortaktır. Ancak aktif taşıma ve endositoz olayları enerji gerektiren olaylardır ve sadece canlı hücrelerde görülür. Bu durumda sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Hayvansal özellikte canlı bir hücrede meydana gelen bazı madde alışverişleri aşağıda verilmiştir. Bu madde alışverişi olaylarından A T P harcananlar ve A T P harcanmayanlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci öncülümüzde verilen protein yapılı maddeleri salgılama olayı egzositoz olayıdır ve bu olayda A T P harcanmaktadır. İkinci öncülümüzde verilen büyük moleküllü besinin hücre içerisine alınması olayı endositozdur. Yine endositoz da egzositoz olayı gibi enerji gerektiren bir olaydır.
Üçüncü öncülümüzde verilen pinositozla madde alımı endositoz çeşididir. Yine aynı şekilde A T P harcanan bir reaksiyondur. Fakat dördüncü öncülde verilen difüzyon ve beşinci öncülde verilen hücre dışına su verme, yani osmoz olayları enerji gerektirmeyen pasif geçişe örnek olarak verilebilir. Bu durumda sorumuzun cevabı C seçeneğidir.